Sesinle çağlayan, çölde kaynaksın, suda hayatsın. Kıymetlisin, kıymetlisin, kıymetlisin. İnsanlığın simgesi, şarkıların sesisin. Ak günlerde yaşarsın. Kıymetlisin, kıymetlimsin, kıymetlimizsin. Dostlar dersin, başka bir şey demezsin. İyilikten gayrisini bilmezsin. Dostumuzsun, şefimizsin, önemlisin. Örneksin, kıymetlisin, kıymetlimsin, kıymetlimizsin. Şimdi, şimdi nurlardasın, ruhlardasın, gönüllerdesin, şarkılardasın, dualarımdasın. Unutulmayacaksın, unutulmayacaksın. Ruhu şad olsun şefimizin Servet Gürkan.